Türkiye'de su fiyatlarında artış gerçekleştiği için, suyun fatura bedelindeki artış olduğu için, çünkü Türkiye'de fiyatlar arttı, su fiyatları bu arada, enerjide de artış var. Arttığı için buraya gelen su da pahalandı. Bunu da söyleyelim. Buraya gelen su da pahalandı. Yani belediyelerin ödeyeceği miktar, yani ton başına ödeyeceği miktar pahalı oldu. Bunun enerji maliyetiyle şuyla buyla bir, bir tüccar gibi düşünelim. Bu bardağı getiriyordu. Bu bardağı beş liraya getiriyordu bu ülkeye. yedi liraya satıyordu. iki lira kendi karıydı. Şimdi bu bardak üreticisinden bu bardak yedi liraya geliyor. Bu yüzden üzerine ne kadar koyup da satacak bilmiyoruz. Ama evet, e, bu bardağı satmak için bir dükkan kiralanmış. O dükkanın kirası artmış. Elektriği parası artmış. İşçi giderleri, yani maliyetleri artmış olabilir ama dolaylı olarak zam yapabilirdi ama bu zammı belirleyen şey kendi koşulları değil diyoruz biz de. E, o yüzden sadece enerji maliyetleri değil e, suyun pahalı olmasında etkili olan, aslında Türkiye'de suyun zamlanması e, ve buraya da böyle yansıması.